Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi tek renkli bir yazmam var. Yazmama uygun bir tane de ipim var. İpimin markası Altın Başak. Yazmanın paketinin üzerindeki numarayla bu ipimin numarası da aynı oluyor. Bu şekilde en küçük boy inci boncuklardan kullanacağım. Bu inci boncuklar dizi halinde oluyor. 10 dal olarak, yani en küçük boy plastik inci. Tığ battımı ben 2 zincir çekerek hazırladım. Tığımı 21 numara kullanıyorum. Sizler tabii ki elinize hangi numara yatkınsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, öncelikle bir tane zincirimi hemen oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Üzerine 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya batarak ikisini bir, ikisini bir çıktım. Üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Tığıma 2 defa ipimi doladım. Hemen sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine tekrar 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Tığıma 3 defa ipimi doladım. Hemen sıradaki tığ battıya batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım ve tığıma 4 defa ipimi doluyorum. Her defasında bir fazla doluyoruz ipimizi. İkişer ikişer çıkıyorum. Tekrar üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Evet, kapadıktan sonra 7 tane sık iğne yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7. Son olarak aynı tığ battının içerisine bir sık iğne. Evet, bu şekilde ara yaprağımız. Burada 2 zincir, hemen sıradaki tığ battıya bir sık iğne ile geçtim. Üzerine bir zincir ve küçük bir örümcek yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapatıyorum bir zincirle ve üzerine 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın boncuğun olduğu yuvaya Girdim ve buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Tekrar 8 zincir. Zincirlerinizi sıkı yaparsanız daha güzel duracaktır bu kısım. Tekrar 8 zincir ve boncuğun olduğu yuvaya girdim, kapadım. Toplamda 6 tane yapacağım. 8 zincir çektim ve dibine kapatıyorum. Evet, 3 6 tane pıtırcık oldu. Burada bir zincir ve tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. Ve 1 2 tığ battısı bıraktım. 3. tığ battıya batarak buraya sabitledim. 2 zincir, hemen sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 2 zincir. Bakın bu şekilde oldu. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2 çıktım ve üzerine 4 zincir. Trabzan tepesine kapadım. 2 defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikişer ikişer çıktım. Tekrar üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım. 3 defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikişer ikişer çıkıyorum. Tekrar üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Ve sonuncu 4 defa tığıma ipimi aldım. Sonuncu trabzanımı yapıyorum. 2, 2, 2, 2, 2. Üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Ve 7 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son olarak aynı tığ battının içerisine bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Hemen bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, bakın.
Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bir tane çiçek, bir tane yaprak şeklinde. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ben kamera arkasında modelimi birazcık daha çoğaltıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimi ben birazcık çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Tek sırada ilerliyor. Yapımı da gerçekten çok zevkli. Çabucak bitirebileceğiniz bir model. Bence tek renkli yazmalara yapılabilecek çok güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.